Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuş serisi yapıyoruz arkadaşlar. Kuş serisinin ne anlamına geliyor? Güvercin, serçe falan gibi kuşlara bakacağız arkadaşlar. Ama birincisi, birincisi güvercinden başlayacağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz sürece güneşin altında değilim. Çünkü bayağı güneş var, yani damdayız. Bayağı güneş olduğu için e, <laughs> çekemiyorum güneşte. Onun için burada güneş enerjisinin altında oturdum. Bu kafama değebilir. Her an bu kafama değebilir. Onun için dikkatli olmak zorundayız. Şimdi videomuza çekelim. Çünkü görmüş olduğunuz gibi güneş bayağı tepemize vurduğu için video bayağı zor. Yani bayağı yorulacağız ama sizin için yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi güvercinlere bakalım. Teker teker güvercinlere bakalım. Bir dakika, hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bir tanesi bir tanesi burada. Bir tane güvercinimiz, küçücük bir tane güvercinimiz burada. Damda çok güvercin var ama serçe merçe ara sıra geliyor. Ha, bu bizim güvercin kaçtı hemen. Hemen kaçtı. Haksız. Üç tane de güvercin orada var arkadaşlar. Dur, güneşin altına geçelim. Orada üç tane de güvercin var. Böyle bir video. Yemiş olduğunuz sürece güvercinler çok yok damda. Bazıları geliyor, bazıları gelmiyor. Şimdi yukarı çıkalım. Hemen damın üst katına çıkalım. Üst katında da güneş enerjileri var. Güneş enerjileri olduğu için burada video, güneşin altında video çekmek bayağı zor oluyor. Görmüş olduğunuzda gözüm bayağı kapanıyor yani o kadar. Şimdi damın üstünde yani çünkü telefon her an düşebilir. Çünkü telefondan çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Sence güzel mi? Güzel dam, güzel dam değil mi? Kuş serisi işte böyle arkadaşlar. Bayağı güneşli falan. Keklik serisi sonu gelecek arkadaşlar. Keklik seri sonu yapacağım. Yani keklik serimizin son bölümünü çekeceğim. Onun için beğeni tuşuna basın. Beğeni tuşuna saldırın arkadaşlar. Şimdi evden geldim, onun için bayağı kafama güneş vuruyor. Evde karanlık, bayağı serin. Klima klima yok, ev bayağı sıcak. Dam bayağı, dam da öyle bir sıcak yani burada durmak istemiyor. Şimdi aşağı düşmeyelim de. Evet, aşağıda bayağı yükseklik var. Buradan aşağı düşse geberirsin. Bakın arkadaşlar, bayağı yüksek bir duvar. Aşağısı da bayağı yüksek. Evet. Evet, evet, evet. Burada güvercin çok fazla yok burada.
Burada telif atmayın arkadaşlar. Burada kuş serimizden kuşların ne amaç olduğunu gösteriyorum size. Kuşlar ne şey gösteriyor, nasıl beslenir, nasıl şey yapılır onları gösteririm. Belki. Yani kuş serisinde bunları yapabilirim. Ama gelirse, gelmez, gelmeyebilir. Kuş da yüksek. Yani, yani damların kenarına gel, geldiniz mi her yeri boşluk. Her yeri. Burada bir ses geldi, bir dakika. Aman ha, aman diyeyim. Bizim yavru bir tane güvercinimiz var arkadaşlar. Her dakika onu banyodan banyoya bırakıyoruz. Banyodaki delikten hemen çıkıyor. Hani dışarı çıkıyor. Akşamları geliyor. Geliyor. Şimdi dışarıda nerede olduğunu bilmiyoruz. Herhalde ya odur. Ya ya orada bir tane güvercindir. Ya küçük bir tane. Ya da hmm, bir tane buralarda bir gezdik de şimdi gördüm. Kaçmış. O bir de o da olabilir. Neyse geçelim. Gidelim buradan. Güneş başıma vuruyor kaç, şimdi güneş başıma geçecek. Evimiz de bura. Damın tam kapısının önü. Evimiz tam kapının önünde. Evet. Her dakika aynı yere çıkıyorum. Başka yer yok. Başka yer olsa size gösterirdim. Çünkü bu yeni serimiz. Anladınız? Dam serisi değil. Kuş serisi. Birinci güvercin, ikincisi serçe olabilir. Bu birinci güvercin anlamına geliyor. Boş yere çok uzattık. İşte böyle bir seri. Evet arkadaşlar, saçımı beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Yorumlarda yani geçen kestirdim. Videomu attım zaten. Şey çakın ürün videosu atmıştım ya. Ondan hemen sonra kestirdim arkadaşlar. Yani bayağı uzun sürdü. Onun için biraz saçım uza uzamış olabilir, bir dakika. Ama bayağı uzamış olabilir. Hani beğeni tuşuna basın. Kuş vlogumuz, yani kuş serimizin güvercin bölümündeyiz. Güvercin bölümümüze otuz like gelirse, yani keklik serimizde aynı bir seri. otuz like gelirse ikinci serisinde e, serçeye bakabiliriz damda. Serçeler de bayağı geliyor buraya. Onun için otuz like gelirse ikinci serimiz serçe olabilir. Veya papağan olabilir, şey olabilir ama papağan nerede? Urfa'da papağan hiç olur mu? Onu düşünün. <laughs> Urfa'da hiç papağan olur mu? Bir gölgeye geçelim ya. Abo düşecektik ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz, gördüğünüz üzere güvercin serimiz çok güzeldi. Birkaç güver güvercin geliyor zaten. Serçe çok geliyor arkadaşlar. Küçücük serçeler bile, bu kadarcık serçeler buralara giriyor. Ha, buralara buralara yani Su, de, su depolarının onun onun altlarına giriyor. Bir çılgın ürün videosu yapmıştım arkadaşlar. Ona iki üç like gelmiş. Bayağı like gelsin. O söylediğim like'a göre bayağı like gelsin ama izlenmesi bayağı güzel olsun. Yükselsin. Çok izlenirse arkadaşlar çılgın ürün videomuzu ikinci serisini yapabilirim belki. Bilmiyorum. Oda vlogu ikincisi gelecek arkadaşlar. Hemen gelecek. Bundan sonra hemen gelebilir. Kuşlarımız da böyle. Güvercin serisi daha gelmedi. Gelirse gösterirdim. Gösterirdim ama yok. Hiç gelmiyor güvercin. Ben çıktım diye hemen hepsi kaçtı. Yavrular. Sizi, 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 sizi. Hepsi kaçtı. Evet. Sence güzel mi? Çılgın videosu. Evet, böyle bir video. Vlog. <laughs> Evet. Kalkanı şimdi başımıza birisi bir şey de gelir. Evet. Son bölüm değil tabii ki. Hemen hep, hep gezeceğiz arkadaşlar. Hep gezeceğiz. Yani son yok. Bu video sonu hiç yok. yirmi dakika yapacağım. yirmi dakikalık bir video yapacağım. Diyeceğim. Fake yapacağım. Hadi gidelim, boş ver, boş konuştuk. Evet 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 evet. Bizim güvercin burada bir yere girdi ya. Bu mu acaba lan? Yok, o değilmiş. Bizim güvercin orada gördüm. Allah Allah. Biz şimdi takılacağız, uçacağız ya. Arkadaşlar. Dışarıda vlog çekebilirim. Yorumlara yazın. Dışarıda vlog çekeyim mi çekmeyeyim mi diye yorumlara yazın ki ona göre hareket edeyim. Dışarıda vlog çekeyim mi? Hani <laughs> yazın işte. Hani konuşturmayın beni. Evet, bir dakika. Evet, güzel bir şey olmuş. Ya karşı yerimizde yani karşı okul yapılıyor yani şey. Kız öğrenci yurdu yapılıyor arkadaşlar. Böyle gölgeye geçeyim. Kız öğrenci yurdu yapılıyor. Onun için tadilat yapıyorlar bizim evin karşısında. Ona göstereyim size, bakın. Arkadaşlar kız öğrenci yurdu yap yapıldığı için tadilat yapılıyor. Bayağı onar onarıyorlar yani. Çok güzel bir öğrenci yurdu. Gelmek isterseniz buraya gelin. Ama daha tadilatı bitmedi. Bunun e, şeyini çekeceğim. Kız öğrenci yurdunun okulunu çekeceğim. Bilmiyorum çekebilir mi? Bir tane serçe geldi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir tane serçe geldi, gördünüz mü? Bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Kız öğrenci yurdunu gördünüz. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. <laughs> Evet, böyle bir video. Abone olun, like atın. Bayağı da izleyin arkadaşlar, çünkü bu videoları bayağı yapamıyorum. Çünkü bayağı yorgun, yani bayağı yoruluyorum.
Bir de kamera yok elimde. Telefondan, telefonla video çektiğim için bayağı yo- yoruluyorum. Yani kameradan çeksem neyse ama biz böyle tutuyoruz şeyleri. Böyle tutuyoruz. Telefon kameralarını. Evet. Videomuzun sonu geldi. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Abone ol. Abone tuşu burada. İzleme şeyi burada. Görüşmek üzere. Bye.